Ay Berenciğim, Leo'ya mı geldik?
Evet.
Ay çok tatlı değil mi Leo? Baksana. Boynunda da mavi tasması var.
Zilli.
Zili var değil mi?
Evet.
Kaybolmasın diye. Bakalım yüzüne Leo'nun. Demir, sen tanıştın mı Leo'yla?
O çoktan seviyordum.
Ay arkadaşlar bakar mısınız Leo'ya? Çok tatlı değil mi? Beren sürekli böyle öpüyor, sarılıyor. Kuzeninin kedisi. İsmi Leo.
Ne?
Leo. Leo daha iki aylık değil mi Berenciğim?
Altı aylık herhalde.
Koca at.
Yok, iki aylık anneciğim.
Ha Demircim dur. Dur. Dur.
Ay çok tatlı.
Dur Demircim.
Demir, seviyor musun Leo'yu?
Dur bak kaçmaya çalış.
Demir, söyle bakalım Leo de bakalım.
Yok.
Leo. <laughs> Ay çok tatlısın Leo sen.
Bırak abla bir kere.
Tamam, kucağına yavaşça al anneciğim, yavaşça, tamam mı? Bu kediler üzülebiliyor, ağlayabilir anneciğim. Zarar vermemek lazım, tamam mı?
Böyle al.
Hadi oyuncağını getir bakalım, şöyle oynat bakalım. Nerede oyuncağı?
Neredeydi oyuncak?
Leo'nun oyuncağı nerede?
Kaçtı kaçtı.
Aa bak orada, bak bak zıp şeyi var ya, bak bak orada Beren. Bizim getirdiğimiz şey orada, git.
Ondan korkuyor.
Getir bakalım, korkuyor mu?
Leo gel.
Bak bak.
Durun arkadaşlar, görmeniz için getireyim.
<laughs> Ünitenin altına girdi. Demir, o elindeki ne?
Top.
Top mu?
Evet.
Leo'nun topu mu?
Evet.
Leo onunla mı oynuyor?
Gelmiyor.
Nerede saklanıyorsun Leo? Çık dışarı. Çık. Hadi bakalım Leo, seni bekliyoruz. Gel gel gel. Pıs, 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 pıs. Pıs, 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 pıs. <laughs> Gelmiyor. Gel.
Gel, hadi gel.
Gel kedi gel.
Kuyruğundan çekme, dur dur.
Gel, gel bakalım, buraya dön bakalım. Buraya getir bakalım.
Ver bir benim kucağıma.
Oy, Demir kucağına aldı. Demir çok tatlı değil mi anneciğim? Bak sana sarılıyor. Ay ne kadar güzel sarılıyor sana Demir. Bak bak.
Evet.
Al, al bakalım. Gel. Leo. Bak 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 bak.
Herhalde daha alışamadım.
Koy yere Demir, yere koy. Bak bak. Kokluyor şu an. Onu keşfetmeye çalışıyor değil mi?
Evet.
Ah kaçmaya çalışıyor. Ay kaçtı. Leo, sen ne kadar tatlısın böyle Leo.
Bekle. Canan abla elinden.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel bu kediyi ben çok beğendim.
Çok akıllı bir kedicik.
Anne biz de alalım.
Biz de mi alalım?
Evet.
Alsak mı acaba? Bakabilir misin?
Evet alalım. Evet evet evet.
Baksana çok akıllı, çok bıdık. Demir bırak bırak anneciğim, bırak, kucağına alma. Demir ne yaptın oğlum?
Düşüreceksin. Düşüreceksin abi.
Düşürürsün bebeğim, düşürürsün anneciğim. Koltuğun üzerine koy.
Koy bakalım.
Koltuğun üzerine koymayacağım mı? <laughs> Demir tutuyor.
Demir. Rahatsız olur abla.
Ay baksana o da ne kadar akıllı.
Yere koy bakalım, kaçıyor mu yine?
Yere koy.
Yere koy bakalım.
Hayır. Dur.
Bakalım.
Kaçıyor, kaçıyor.
Ee, kaçıyor mu? Sizi daha alışamadı tabii size, değil mi?
Yo, bana alıştı bayağı.
Sana alıştı mı?
Aynen. Bahsetti.
Sana da mı alıştı Demir?
Evet, no, beyaz çitin no,
Oy sen ne kadar tatlısın Leo. Demir, Demir mıncıklayacak. Dur dur dur. Bak dişlerini gösterdi sana. Diyor ki bırak beni, bırak diyor. Bak bak. Bak. Ay kaçtı. Demir ya. Kaçırdın, gördün mü?
Kaçma, kaçma.
Nereye gitti şimdi? Nereden bulacağız?
Bir dakika, ben nasıl getireceğimizi biliyorum. Çık bir çık.
Beren çek, Demir çek. Leo'ya fare getirdik biz. Bakalım ne yapacak?
Lo gel çık. Gel. Lo gel.
Gel pis, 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 pis. Leo'ya fare sürprizi. Leo. Pis, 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 pis. Beren kurtar.
Yapma Demir, yapma.
Leo. Gel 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 gel. Gel. Gel Leo gel. Leo kaçıyor. Leo şu an fareyi kokluyor. Acaba ne var diye. Ne yapacak acaba Leo? Bak. Ay! <laughs>
Ya ne oldu?
Ay korktu.
Kaçtı.
Korktu. Arkadaşlar biz bugün Leo'nun bakımını yapacağız. Bakım günüymüş bugün Leo'nun.
Evet arkadaşlar, bugün Leo'nun bakım günü.
Evet.
Size bugün Leo'nun bakımını kısaca size bugün Leo'nun bakımını kısaca göstereceğiz. Ben bu bakımı her gün Leo'yu yapıyorum. Leo benim kedim. Leo şu anda üç buçuk aylık ve erkek. Onu sahiplendim. Cinsi ise Scottish Fold arkadaşlar. Şöyle.
Ay çok tatlı Azra. Hadi bakalım bakıma geçelim.
Hadi geçelim.
Biz de gözleyelim Azra bakımını, günlük bakımını nasıl yapıyormuş? Neler yapıyor Azra'yı bir izleyelim bakalım. Kedi bakımını ilk defa izliyoruz. Demir sen o da merhaba. Kedi bakımını ilk defa izliyoruz değil mi Beren?
Evet.
Acaba nasıl bir şey çıkacak ortaya?
Şimdi ilk önce şöyle bir tarağı var. Tarağıyla yavaşça tarıyoruz.
Hadi.
Tarağıyla yavaşça tarıyoruz. Şöyle kafasını.
Dur.
İlk önce tas
Bu tarama işlemi rahatlatıyor mu?
hem rahatlatıyor hem de e, ölen yani e, kopan tüylerini de topluyor. Şu şekilde Leo da e, Demir de tarıyor. Şöyle karnını.
Oo, mis gibi rahatlar şimdi. Baksana seviniyor.
Tamam.
Şöyle.
Her gün tarıyor musun böyle Azra?
Ee, her gün taramaya çalışıyorum ki etrafa fazla tüy dökmesin diye.
Ay çok tatlı ya. Zaten çok fazla tüy olmuyor değil mi Leo'nun?
Ee, bu cinsin bu şekilde çok fazla tüy olmuyor. Kısa tüyleri var bu şekilde. Şöyle tarıyoruz.
Şş, tamam tamam sakin ol.
Tamam şimdi.
Ee, şimdi de şöyle küçük bir tarağı var.
Sakin ol.
Bununla da çok hafifçe tarıyoruz. Yine kuyruğunu falan. Bunu evet.
Kalan tüyleri çıkartıyor sanırım tarak.
Ve bu şekilde tarıyoruz.
Leo da çok akıllı duruyor yalnız.
Şöyle tüy çıktı. Görüyor musunuz bilmiyorum ama.
Göremedik. Heh.
Ha, şöyle.
Bu şekilde de tüyleri toplanıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Leo da rahatlıyor.
Şimdi sakinleşti. Şimdi gözlerini temizleyeceğiz. Şöyle e, ağız, göz, kulak ve deri bakım solüsyonu var. Bununla e, biz gözlerini ve kulaklarını temizleyeceğiz şu anlık. Derisinde ve ağzında bir şey yok. Şu şekilde iki tane
Bu arada e, kediler banyo yapmıyor değil mi?
Yok, kediler banyo yapmıyor. İlerleyen yaşlarında e, fıs fısla vücuduna sıkıyorsunuz, o kadar.
Hiçbir şekilde arkadaşlar kediler banyo yapmıyor. Sadece fıs fısla temizleniyor kedi ve köpekler genelde.
Ve yalanıyorlar. Yani be- belirli bir yaşa geldikten sonra fıs fıs.
Sonra kendini yalayarak temizliyorlar değil mi?
Evet. Şimdi gözlerini temizleyeceğiz.
Oy çok akıllı duruyor şu an.
Şu şekilde.
Göz bantlarıyla göz petleri arkadaşlar. Çapaklanma falan mı oluyor acaba?
Evet, çapaklanma oluyor. Onlar da bizim gibi uyuduğu için onların da gözleri çapaklanıyor.
Her gün bakımıyla Azra ilgileniyor arkadaşlar. Azra'nın kedisi olduğu için çok seviyor ona bakmayı.
Şöyle çok fazla pislik çıkmadı. Şimdi kulağını temizleyeceğiz. Bu kedilerin kulakları kapalı olduğu için her gün temizlemeniz gerekiyor. Ki mikrop falan olmasın diye.
Vay canına.
Şöyle çok bastırmadan temizliyoruz. Zaten çok bir pislik çıkmıyor Leo'nun kulağından her gün temizlediğim için.
Her gün yapıyor musun abla bu, bunları?
Evet. Şöyle pislik çıkmadı gördüğünüz gibi.
Bayağı temizmiş Leo'muz ya.
Evet. Ee, şimdi şunları yerlerine koyalım.
Kaçtı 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 kaçtı.
Şunları yerlerine koyalım.
Şimdi sırada ne var? Bakımıyla alakalı.
İne ine ine.
Şimdi vitamini var şu şekilde. Bu vitaminin içinde şöyle bir hap var arkadaşlar.
Vitamini neden veriliyor? Güçlensin diye mi?
E, güçlensin diye, evet, gelişimini sağlasın diye.
Gelişimini sağlasın.
Bu vitamini e, ben şöyle yirmi mililitrelik e, bir şırınganın şurasına kadar doldurdum. E, suyu o kadar doldurduktan sonra hapı içine atıyorsunuz. Hap şişiyor, ondan sonra da patlıyor ve çalkaladığınızda da karışıyor.
Sıvı hale geliyor.
Evet.
Büyük şırıngayla da içiriyoruz.
Şimdi Leo bunu gerçekten içmeyi çok seviyor. Ama su içmediyse daha rahat içer.
Gerçekten mi?
Çünkü su olduğu için bu.
Hadi bakalım bakalım Leo nasıl iç- içecek.
Dur.
Yok.
Ay ne kadar uslu duruyorsun Leo sen. Bakalım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Diliyle şu an. Berencim sen elini indir anneciğim, daha rahat olsun. İtiyor mu? İçmek istiyor mu şu an?
Bilmiyorum ama içiyor. Ağzına geliyor.
Onun hepsini mi içiriyorsun?
Ee, günde on, e, şu on kısmını on C C'sini e, yani sabah on C C akşam on C C içiyorum.
on cc. Ha, on cc on cc toplamda yirmi cc içiyor.
Konuşamadım. Evet, şu şekilde içireyim mi ben?
Evet.
Diğer.
Leo'cum tamam sakin.
Leo'cum hadi vitaminini iç bakalım. Yaramazlık yok. Vitaminini içip büyüyeceksin. Hadi bakalım Leo.
Ay.
Ay,
<laughs>
Her yere sıçradı.
Beren'in üstüne sıçrattı. Hadi bakalım Leo, senin akıllı bir kedisin.
Leo'cum. Oy, yo, yo, yo.
Sakin ol Leo.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Kediye bakmak da çok zor.
Bak, şöyle, şöyle.
Bakım istiyor. Her gün bu şekilde bakım. Her gün bu şekilde bakım istiyor. Azra çok sevdiği için tabii ki.
Şöyle on C C'sini içirdim ve bitti.
Tamam.
Buradan.
Kaçtı. Hemen yakalayıp getiriyoruz o zaman. Bakımı bu kadar değil mi Azra?
Bakım bu kadar.
Bir de
Başka bir şey yok. Yani bu kadar. Bir de tasmasını da takalım.
Çok zor değilmiş. Çok güzel, çok eğlenceli.
yok, yok.
Ee, kedinizin, kedinizin bakımını e, düzenli olarak yaparsanız e, size değer verir. Bakımını düzenli bir şekilde yaparsanız size değer verir. Onlara sevgi gösterin, size daha çok yaklaşsın. Çünkü onların da sevgiye ihtiyacı var. E, eğer can, e, canlıları seviyorsanız sizin de ha, e, siz de hayvan aa, siz de hayvan sahiplenebilirsiniz. Hayvanlar candır.
Arkadaşlar gerçekten çok etkili oldu bizim için de. İlk defa kedi bakımı ve kediyle alakalı her şeyi Azra'dan gördük ve duyduk ve izledik. Her şey çok güzeldi. Arkadaşlar siz de sahiplenin, satın almayın, sahiplenin ve kedi bakmak çok güzel bir duygu değil mi Azra?
Evet, çok güzel. Gerçekten çok güzeller. Size hiçbir zararı yok.
En iyi arkadaşın değil mi?
Ha, evet, en iyi arkadaş.
Arkadaşlar çok mutlu olduk biz. Görüşmek üzere bir sonraki videomuzda.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar.